Bugün sizlerle yepyeni bir seriye başlıyoruz. Clash of Royale. Evet arkadaşlar, benim destem şöyle. En çok bunu kullanayım. Golem destesi. Burada golemi yemi yapmak için bir tane kart işte. 3 tane efsanevim var. Yani arkadaşlar hemen hemen o kadar efsanevi yok. Örneğin klanımıza bakalım. Bağış yapalım. Savaşa dalalım bakalım yenebilecek miyiz yoksa yenilecek miyiz? Şimdi arkadaşlar size taktiğimi göstereceğim ama önce savunma yapmak zorundayız. Ve boom. Hala golem gelmedi. Oduncuymuş lazım. Ayna kullandı ama. Şimdi arkadaşlar golemi arkadan kaç tane efsanevi. Evet arkadaşlar, şimdi golemi saldık. Hayvan gibi golem. Cehennem kulesi yoksa iyi yoksa. Sonra da şu tarafa. Ayakçı hayır bu taraf. Tamam arkadaşlar, bir kuleyi aldık. Azıcık sesini kısayım. Prenses biraz. Oha. Oha, kule gitti, kule gitti. Bakın şimdi arkadaşlar nasıl yeneceğiz. Türkiye'den.
Bakalım yenebilecek miyiz? Evet arkadaşlar. İşte bu. Yenilmez taktiğim benim bu. Gerçi 5 savaştan birinde yenileyim ama. Hadi bebeğim yüklen. Güzel 3 taç yaptık. 2'ye 2'ye dalalım mı sonra dalayız. 3. savaşta dalayız. Güzel güzel. Güzel kart başlangıcı verdi bize. Cehennem kulesi yoksa. Hayda. Alev topunu sıçtık böyle. Saldım gitti bunu. Çarpması. Evet arkadaşlar. Sonra tam bir Meksika açmazı yaşayız. Yenilmez deste dedik ama. Eyvah, öfke bastı. Öfke bastı. Vuray mı? Vuramadı. Tamam. Tamam, vuramadı. Pekka vuramadı. Bu bizim için iyi bir şey. Gel Pekka'yı saldı. Çok erken attım. Çok erken daldı mı? Daldı. Arkadaşlar galiba yenemeyeceğiz.
Lütfen vurma, lütfen vurma, lütfen vurma. Vuramadı. Ah, siyah hayatta kaldı. Oduncu git vur. Git vur oğlum. Ah. Evet arkadaşlar, bunu da yendik. Oh be. Ecel T'yi döktüm neredeyse. Güzel. Destem yenilmez arkadaşlar. Bir taç aldık olsun. Bunu 11 seviye yapacağım. Golemi de 5. seviye. Tabii dakikası olacak. Hızlı maç diyelim. İkili bir savaş da yapalım arkadaşlar. Rakibin klonu var. Oduncuyu yok etmesi için. Ah, ayna çok kötü saldı. Arkadaşlar ne yapacak? Herif çok gafil avladı bizi. Arkadaşlar ben bu ikili savaşlarda hiç iyi değilim. Bayağı kalsın. Abla gitti gitti gitti. Boşuna uğraşma. Gitti gitti. Oho. Bravo diyelim. İyi oyundu diyelim. Gülüyorlar ama. Alın size. Evet arkadaşlar. İki zaferimiz oldu. İkili maçlarda pek iyi değilim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanala da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi günler.